o gün herkes annesinden doğma çıplaktır. O günün korkusundan hiçbir insan ne birbirine bakabilir ne de gözü başka bir şey görebilir. Kişinin annesinden, babasından, kardeşinden, çocuklarından kaçacağı bir gün. Yeryüzüne gelmiş her insan ve cin topluluğu yeniden diriltilir ve bir alana toplatılır. O gün bir takım yüzlerin parlayacağı, bir takım yüzlerin kapkara kesileceği bir gün. Öyle bir gün ki ağızlar mühürlenir. Artık eller ve ayaklar konuşmaya başlar. Artık ne bir kurtarıcı ne de bir dost bulabilirler. Mahşer günü Artık sura üfürülmüş, bu suretle hepsini mahşerde toplamışızdır. Mahşerde çok büyük bir hararet ve susuzluk olacak. Güneş tavan boyu yaklaşacak o günün dehşetinden insanlar, ''Ey Rabbimiz, cehenneme gidecek de olsak bizi bundan kurtar.'' derler. İğne atılsa yere düşmeyecek bir kalabalık olacak. Mahşerdeki hesap elli bin sene sürecek. Allah'ın emri ve hükmü yedinci kat semaya tecelli edecek. Yedinci kat sema, müthiş bir gürültü ve sarsıntıyla birinci kat mahşer alanına kadar bütün sema yıkılacak. Bu zamana kadar ne bir kulak böyle bir sesi işitmiş, ne bir göz böyle bir dehşeti görmüş. Melekler mahşer alanına saf saf dizilmiştir. O dehşetli mahşer alanına yetmiş bin zincirle cehennem getirilir. Her bir zinciri yetmiş bin melek tutar. Cehennem öyle dehşetlidir ki, melekler cehennemi zapt etmekte zorlanır ve cehennem sürüklene sürüklene getirilir. İnsan ne yapacağını şaşırır ama o gün ona yardım edecek kimse yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Mahşerde kıyamet gününde hepiniz bir yere toplanacaksınız.'' ve orada tutulup durdurulacaksınız. 70 sene boyunca hesap başlamayacak, tarafınıza bakılmayacak, aranızda hüküm verilmeyecek, hepiniz mahsur kalacaksınız. Bu süre dünyadaki salih müminler için dünyada kıldıkları sabah namazının iki rekatı gibi gelecek. Ağlamaya başlayacaksınız. Ağlamaktan gözyaşınız kesilecek sonra kan ağlamaya başlayacaksınız. Öyle kalabalık vardır ki oturacak hiçbir yer yoktur. Gözyaşları ve insanların terleri göller oluşturur. Yüzlerine kadar bir su birikintisi oluşur. O yer o kadar dehşetli, acımasız bir gündür ki peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam insanların halini görünce artık dayanamaz. Ve o bekleme esnasında Resulullah Aleyhisselatu Vesselam hesabın başlaması için secdeye kapanır, Allah'a dua eder ve şefaat ister. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ilk şefaati hesabın başlaması içindir. Çünkü beklemek ateşten daha şiddetlidir. Sonra Cenabı Allah ona Ey Muhammed Aleyhisselatu Vesselam! başını kaldır. İşte istediğin verilecek. Şefaat et. Şefaatin kabul olunacaktır. Buyuracaktır. O da yüce Allah'a dua edecek. Allah Teala da onun duasına icabet edecektir. Bundan sonra kullar arasında muhakeme ve muhasebe başlayacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: O gün herkes yalın ayak, çırıl çıplak getirilecek. Evvela İbrahim aleyhisselam, sonra da bana cennet libası giydirilecek. Sonra Allah'ın sağında bir makamda dikileceğim. Orada bana evvelin ve ahirin gıpta edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İnsanlar kıyamet günü yalın ayak, çırılçıplak, Sörpük ve sarkık, ter, gem gibi boğazlarına takılmış ve kulak tozlarına çıkmış bir halde haş olunurlar.'' buyurdu. Hades'i rivayet eden Hazreti Sevde diyor ki, ''Bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, eyvah! O ne sefillik! İnsanlar birbirinin ayıbına bakacaklar.'' dedim. Hazreti Peygamber aleyhisselatu vesselam, ''Hayır! İnsanlar o gün bunları göremeyecek kadar kendileriyle meşguldür buyurdu. Ve o gün onlardan her bir kişinin kendisine yetecek kadar işi ve derdi vardır. Mealindeki ayeti okudu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Üç sınıf vardır ki mahşer günü Allah onlarla konuşmaz, yüzlerine bakmaz, onları temize çıkarmaz.'' hem de onlar için can yakıcı bir azap vardır. Kimlerdir bunlar ya Resulallah? Elbisesini, kibir ve gururdan dolayı kurula kurula sürüyen, verdiğini başa kakan ve malını yalan yeminle pazarlayan. O gün insan sınıflarından her birini rehberleriyle, izinden gittiği kimselerle birlikte çağıracağız.'' artık kimin kitabı, defteri sağ elinden verilirse, onlar kitaplarını en küçük haksızlığa uğratılmayarak okuyacaklardır. Herkese amel defterini oku denilecek. Her insanda amel defterinde neler yazılı olduğunu anlayacaktır. Yüce Allah, kula bugün şahit olarak nefsin ve şahitler olarak kiramen katibin melekleri kafidir der ve sonra ağzı mühürlenir ve azaları dünyada neler yaptıklarını anlatır. O gün onların ağızlarını mühürleriz. İşleyip kazandıklarını bize elleri söyler. Ayakları da şahitlik eder. Denildi buyurur. Sonra emrolunur da o kişi yüz üstü cehenneme atılır. Bu defa İlim öğrenmiş, öğretmiş ve Kur'an okumuş bir kişi huzura getirilir. Allah ona da verdiği nimetleri hatırlatır. O da hatırlar ve itiraf eder. Ona da "Peki bu nimetlere karşılık ne yaptın?" diye sorar. "İlim öğrendim, öğrettim ve senin rızan için Kur'an okudum." cevabını verir. "Yalan söylüyorsun. Sen Alim desinler diye ilim öğrendin. Ne güzel okuyor desinler diye Kur'an okudun. Bunlar da senin hakkında söylendi. Buyurur. Sonra emrolunur o da yüzüstü cehenneme atılır. Daha sonra Allah'ın kendisine her çeşit mal ve imkan verdiği bir kişi getirilir. Allah verdiği nimetleri ona da hatırlatır. Hatırlar ve itiraf eder. Peki ya sen bu nimetlere karşılık ne yaptın? buyurur. Verilmesini sevdiğin, razı olduğun hiçbir yerden esirgemedim. Sadece senin rızanı kazanmak için verdim, harcadım. der. Yalan söylüyorsun. Halbuki sen bütün yaptıklarını ne cömert adam desinler diye yaptın. Bu da senin için zaten söylendi. buyurur. Emrolunur. Bu da yüzüstü cehenneme atılır. Mahşer'de hesabın ilk sorgusu namaz olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli onun namazıdır. Eğer namazı düzgün olursa işi iyi gider ve kazançlı çıkar. Namazı düzgün olmazsa kaybeder ve zararlı çıkar. Şayet farzlarından bir şey noksan çıkarsa, aziz ve celil olan Rabbi kulumun nafile namazları var mı? Bakınız der. Farzların eksiği nafilelerle tamamlanır. Sonra diğer amellerinden bu şekilde hesaba çekilir. Ebu Hureyre radiyallahu an anlatıyor. Resulullah aleyhisselatu vesselam buyurdular ki kıyamet günü Aziz ve celil olan Allah şöyle buyuracak. Ey Adem oğlu, ben hasta oldum. Beni ziyaret etmedin. Kul diyecek. Ey Rabbim, sen Rabbül Aleminken ben seni nasıl ziyaret ederim? Rabb Teala diyecek. Bilmedin mi? Falan kulum hastalandı. Fakat sen onu ziyaret etmedin. Bilmiyor musun? Eğer onu etseydin, yanında beni bulacaktın. Rab Teala diyecek, Ey Adem oğlu, ben senden yiyecek istedim ama sen beni doyurmadın. Kul diyecek, Ey Rabbim, ben seni nasıl doyururum? Sen ki alemlerin Rabbisin. Rab Teala diyecek, Benim falan kulum senden yiyecek istedi. Sen onu doyurmadın. Bilmez misin ki eğer sen ona yiyecek verseydin ben onu yanında bulacaktım. Rab Teala diyecek. Ey Adem oğlu, ben senden su istedim, bana su vermedin. Kul diyecek. Ey Rabbim, ben sana nasıl su içirebilirim? Sen ki alemlerin Rabbisin. Rab Teala diyecek. ''Falan kulum senden su istedi, sen ona su vermedin, bilmiyor musun? Eğer ona su vermiş olsaydın, bunu benim yanımda bulacaktın.'' Resulullah Aleyhisselatu Vesselam buyurdular ki, ''Kıyamet günü mizanın yanında, o terazinin yanında dururken ümmetimden bir genç getirilecek.'' Melekler onun yüzüne arkasından kamçılarla vuracaklar. O da bana sarılacak. Ya Muhammed, sana sığındım diyecek. Ben diyeceğim ki: "Ey Rabbimin melekleri, bu ne günah işlemiş?" diyecekler ki: "Bu Ramazana yetiştiği halde Ramazanda günahlara devam etti ve tövbe de etmedi. Allah da ona aniden ölüm nasip etti." hiç tövbe de edemedi. Sen Kur'an okur muydun? Soracağım. Öğrendim ama unuttum. Sen ne kötü bir gençsin. Sen ne kötü bir delikanlısın. Fakat ben ona şefaat edeceğim. Genç, bana yapışmış, beni bırakmıyor. Melekler de ona yapışmış, onu bırakmıyor. Onu azaba götüreceğiz diyorlar. Bu sefer ben Rabbime yöneleceğim. Ya Rabbi, şefaat hakkımı kullanmak istiyorum. Sen bana bu izni verdin. Bu genç yapmış bazı günahlar ama buna ben şefaat etmek istiyorum. Allahu Teala'dan nida gelir. Ey benim peygamberim, ben seni kırmam ama bunun davalısı var, hasmı var. Kimdir ya Rabbi? Ramazan ayı. Ramazan ayı gelmiş, ben bundan davacıyım diyor. O zaman ben diyeceğim ki kimden Ramazan ayı davacıysa ben ondan uzağım. Ben ona bir şey yapamam. Böylece bu delikanlı cehenneme götürülür. Biz kıyamet gününe mahsus adalet terazileri koyacağız. Artık hiçbir kimse hiçbir şeyle haksızlığa uğratılmayacaktır. O şey bir hardal tanesi kadar bile olsa onu getirir, mizana koyarız. Hesapçılar olarak da biz yeteriz. Ebu Hureyre radiyallahu an anlatıyor. Resulullah aleyhisselatu vesselam buyurdular ki, Kıyamet günü hak sahiplerine haklarını mutlaka eda edeceksiniz. Öyle ki, boynuzsuz koyun için boynuzlu koyundan kısas alınacak.'' taşa niye bir başka taş üstüne yüklenip kaldığından, adamın adamı niye yaraladığından sorulacak. Ebu Hureyre der ki, Biz şunu da işittik. Kıyamet günü kişiyi tanımadığı birisi yakalar ve der ki, Sen beni hata ve münker işlerken görüyordun. Fakat ondan men etmiyordun. Günahkar kimse ister ki o günün azabından kurtulabilmek için oğullarını, hanımını, kardeşini, kendisini koruyup barındıran bütün ailesini ve yeryüzünde kim varsa hepsini fidye olarak versin de tek kendini kurtarsın. Resulullah Aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Kıyamet günü ölüm alaca bir koç suretiyle getirilir. Cennetle cehennem arasında durdurulur. Müteakiben, ey cennet ahalisi, sizler bunu tanıyor musunuz? denilir. Cennetlikler hemen başlarını kaldırıp bakarlar ve evet, bu ölümdür derler. Sonra, ey cehennem ahalisi, sizler bunu tanıyor musunuz? diye sorulur. Onlar da başlarını kaldırarak bakarlar ve ''Evet, bu ölümdür'' derler. Bunu takiben koçun kesilmesi emrolunur ve derhal boğazlanır. Bundan sonra ey cennet halkı cennette ebedi yaşayacaksınız artık ölüm yoktur. Ve ey cehennem halkı sizler de ebedisiniz artık ölüm yoktur denilir. Ebu Hureyre radiyallahu anh anlatıyor. Ashab Resulullah aleyhisselatu vesselama ey Allah'ın Resulü. Kıyamet günü Rabbimizi görecek miyiz diye sordular. aleyhisselatu vesselam bulutsuz bir günde öğle vaktinde güneşi görme hususunda bir itişip kalkışmanız olur mu diye sordu. Ashab hayır deyince bulutsuz dolunaylı gecede ayı görmekte itişip kalkışmanız olur mu diye tekrar sordu. Ashab yine hayır deyince nefsim yedi kudretinde olan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun. Rabbinizi görme hususunda da hiçbir itişip kakışmanız olmayacak. Tıpkı güneş ve ayı görmekte itişip kakışmanız olmadığı gibi. Böylece kul Rabbi ile karşı karşıya gelecek. İbni Ömer radiyallahu anhuma anlatıyor. Bir adam bana kıyamet günü ''Allah'ın kişiye hususi hitabı hakkında ne işittin?'' diye sordu. Şu cevabı verdim. Resulullah aleyhisselatu vesselam buyurdu ki, ''Mümin Rabbine yaklaştırılır. Öyle ki Allah onun üzerine himayesini indirir ve günahlarını itiraf ettirir. Ona sorar, ''Şu şu günahlarını biliyor musun?'' Mümin kul iki kere ''Evet ey Rabbim biliyorum'' der. Rab Teala da ''Dünyadayken bunları örterek seni teşhir etmemiştim, bugün de onları senden affediyorum.'' buyurur. Mahşerde Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a gayet büyük bir havuz ihsan buyurulacak ki, ''Bunun büyüklüğü, boyu Medine ile San'a arası kadar veya Şam'ın bir kasabası olan Eyle ile San'a arası kadar bir mesafedir.'' suyu sütten daha ak, kokusu miskten daha güzel ve baldan daha tatlıdır. Kupaları da gökteki yıldızlar kadardır. Ondan bir defa içen bir daha susamaz. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste Enes bin Malik radiyallahu an şöyle demiştir. Kıyamet gününde Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan bana şefaat etmesini istedim de o bana ben bunu inşallah yapacağım buyurdu. Ben ey Allah'ın Resulü senin nerede arayayım diye sordum. Resulullah Aleyhissalatu vesselam beni arayacağın yerin ilki Sırat'ın yanıdır buyurdu. Ben orada seninle karşılaşamadığımda seni nerede arayayım dedim. Resulullah Aleyhissalatu vesselam bu sefer beni mizanın yanında ara buyurdu. Ben tekrar eğer sana orada da kavuşamazsam dedim. Resulullah Aleyhissalatu vesselam beni havzın yanında ara. Çünkü ben bu üç yerden ayrılmam buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Kealle إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه احد يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم